Hepinize merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Hemen ekran paylaşıyorum.
Hoş bulduk hocam.
Ekranımız gözüküyor mu?
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Dersimiz sözcükte anlam. Sözcükte anlam 9 alt başlıkta işleniyor. 1. Gerçek anlam, 2. Mecaz anlam, 3. Yan anlam, 4. Terim anlam, 5. Çok anlamlılık, 6. Çağrışım yapan sözcükler, 7. İkileme, 8. Pekiştirme, 9. Türkçesi varken. 1. Gerçekte anlam. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına denir. Aynı zamanda sözcüğün sözlükteki ilk anlamıdır. Örneğin sıcak sözcüğünün akla gelen ilk anlamı yakmayacak derecede ısısı olan demektir. Kanadı kırılan kuş uçmakta zorlanıyordu. Burada kanat kelimesi gerçekten gerçek manasında kuşun kanadı anlamında kullanılmış. Boş bir sandalye bulup hemen yanına oturdum. Boş, gerçekten dolu olmayan anlamında gerçek anlam. Büşra düşünce ayağını incitti. Ayak kelimesi gerçek anlam. Yeni evine bu yoldan daha kısa sürede gidiliyormuş. Yol kelimesi burada da gerçek anlam. Soğuktan korunmak için sıkıca giyinmiş. Burada da soğuk kelimesi gerçek anlam. Mecaz anlam, bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak cümle içinde kazandığı yeni anlamdır. Örneğin dün akşam saatlerinde kızgın bir adam bağırarak odama girdi. Kızgın sözcüğü bu cümlede çok ısınmış anlamından tamamen uzaklaşarak kızmış olan öfkeli anlamında kullanılmıştır. Örnekler, yeni öğrenci soğuk tavırlarıyla herkesin dikkatini çekti. Soğuk tavırları burada sıcak olmayan, yani ısı vermeyen anlamında değil, mecaz anlamda, yakın olmayan anlamında kullanılmış. Bu olayda kesin onun da parmağı var. Parmak kelimesi de aynı şekilde bir uzuv anlamında değil. Tatlı sözleriyle hepimizi ikna etti. Burada tatlı kelimesi bir tat anlamında değil. Bu renk seni pek açmadı. Açmadı. Burada da mecaz anlamda. Sonuçlar istediği gibi gelmeyince hevesi kırıldı. Kırılmak kelimesi burada da mecaz anlamda. Yan anlam, bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşmadan kazandığı yeni anlama yan anlam denir. Yan anlam çoğu zaman canlılara ait organ ya da kısımların cansız varlıklara yakıştırılması veya benzetilmesiyle oluşur. Örneğin üstündeki yüklerin ağırlığına dayanamayan masanın ayağı kırıldı. Burada ayak kelimesi, yani bir insan uzvuna benziyor masanın ayak kısımları ama gerçekten de bir insan ayağı değil. Bu yüzden orada ayak kelimesi yan anlamda.
Ayak sözcüğünün akla gelen ilk anlamı bacakların bilekten aşağıda bulunan ve yere basan bölümüdür. Ancak masanın ayağı söz grubunda ayak benzetme yoluyla kazandırılmış yeni anlamlıdır ve yani yan anlamlıdır. Örnekler, pilot uçağın kanadında bir sorun olduğunu fark edince acil iniş yaptı. Burada kanat kelimesi biraz önce kuşun kanadı demiştik. Kuşun kanadı gerçek anlam. Ama pilot uçağın kanadında dediği zaman uçağın kanadı evet kuş kanadına benziyor ama tam olarak o olmadığı için yan anlamda. Şişenin ağzına yerleştirdikleri tıpa özel bir maddeden yapılmıştı. Ağız kelimesi burada da yan anlamda. Dağın eteklerine diktikleri ağaçlar yeşillenmeye başladı. Etek kısımları yani uç anlamında kullanıldığı için benziyor ama yan anlamda. Terim anlam, bir bilim, sanat, spor ya da meslek dalı ile ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Fen bilimleri dersinde fotosentez konusunu gördük. Burada fotosentez kelimesi terim anlamda. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan oyun 5 perdeden oluşuyor. Burada da perde kelimesi yani pencereye takılan bir perde değil ama o oyunda olan işte sahnelerden bahsettiği için terim anlamda. Penaltı kullanan oyuncu sarı kart aldı. Penaltı kelimesi bir futbol terimi. Dize sonundaki ses benzerliklerine redif denir. Burada redif kelimesi edebiyat terimi. Üçgen konusunu anlamakta zorlanıyorum. Üçgen kelimesi de burada bir matematik terimi. Dikkat! Bir sözcük birçok dalda terim anlamda kullanılabilir. Örneğin kelimenin kökünü bulamayınca yardım istedi. Burada kelimenin kökünde kök kelimesi Türkçe'de bir terim anlam. İki basamaklı sayıların kökünü bulabiliyorum. Burada da kök kelimesi var ama matematik alanında bir terim anlam. Ağaçların hepsi kökünden çürümeye başlamış. Burada da kök kelimesi var. Gene aynı şekilde ama biyoloji alanında bir terim anlam. Çok anlamlılık, bir sözcüğün zamanla birden çok anlamı ifade edecek şekilde kullanılmasına çok anlamlılık denir. Açılmak kelimesi mesela, kasabada yeni bir fabrika açılmış. Açılmış burada açma işine konu olmak anlamında. Yıllar önce aldığımız perdenin yıkana yıkana rengi açılmış. Renk koyuluğunu yitirmek anlamında. Ayağına dar gelen ayakkabı birkaç gün sonra açıldı. Burada açıldı kelimesi genişlemek, bollaşmak anlamında. Sert kelimesi sert bir tahta ile vurmuşlar. Kırılması güç olan yumuşak karşıtı anlamında. Buranın sert havası bana hiç yaramadı. Kolay dayanılmayan, zor katlanılan anlamında. Kimseye karşı sert bir hareketi olmazdı. Hırçın, öfkeli anlamında. Burada da sert kelimesi.
Çağrışım yapan sözcükler. Çağrışım bir sözcüğün anlam, şekil ve ses yakınlığı yoluyla başka sözcüklerle kurduğu bağlantılardır. Bazı sözcükler zihnimizde farklı şeyler çağrıştırabilir. Mesela okul sözcüğü öğretmen, öğrenci, sınıf, sıra, kantin, zil gibi sözcükleri çağrıştırır. İkileme, anlamı güçlendirmek için yapılan sözcük tekrarına ikileme denir. İkilemeleri oluşturan sözcüklerin arasına herhangi bir noktalama işareti konulmaz ve ikilemeler ayrı yazılır. İkilemeler farklı yollarla oluşturulabilir. Yavaş yavaş, tatlı tatlı aynı sözcüklerin tekrarıyla oluşmuş. Akıllı uslu, mutlu mesut eş anlamlı sözcüklerin tekrarıyla oluşmuş. Acı tatlı, dost düşman burada da zıt anlamlı kelimelerin tekrarı. Eski püskü, yırtık pırtık bir anlamlı biri anlamsız sözcüklerden. Abuk subuk, ıvır zıvır ikisi de anlamsız sözcüklerden. Lıkır lıkır, horul horul yansıma sözcüklerden. Sağ salim, ağrı sızı yakın anlamlı sözcüklerden oluşmuş. Pekiştirme, sözcüğün ilk hecesine M, P, R, S sesleri getirilerek yapılan ve farklı görevlerde kullanılan sözcüklere pekiştirmeli sözcükler denir. Unu fazla koyduğum için kurabiye kaskatı oldu. Güneş köpeğin kapkara tüylerini yavaşça sevdi. Sobaya birkaç odun daha atınca oda sımsıcak olur. İkilemelerle pekiştirme yapılabilir. Çocuğun mavi gözleri meraklı meraklı bakıyordu. Bayram töreninde şiirini tane tane okudu. Kaba kaba konuşmalarıyla beni arkadaşlarıma rezil etti. Bir de mi eki kullanılarak da pekiştirme yapılabilir. Gittiğimiz kafede şahane mi şahane bir manzaraya sahipti. Sevimli mi sevimli bir kız çocuğu kapıyı açtı. Sinemada izlediğimiz filmin komik mi komik sahneleri vardı. Türkçesi varken. Günlük hayatta sıkça kullandığımız bazı sözcükler dilimize başka dillerden geçmiştir. Türkçenin kendi varlığını bozulmadan sürdürebilmesi için yabancı kökenli bu sözcüklerin yerine Türkçe karşılıklı adlarını kullanmaya özen göstermeliyiz. Adisyon yerine hesap, billboard yerine duyuru tahtası, jenerasyon yerine kuşak, monoton yerine tek düze, rating yerine izlenme oranı, online yerine çevrim içi kelimelerini kullanmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi soru cevap kısmına geldik. Sırayla hepinizin sorduğum sorularda bu üstü kırmızıyla çizili kelimelerin gerçek mi mecaz anlamda mı olduğunu söylemenizi istiyorum. Sude sen başlayabilir misin?
Tabii hocam. Kendisi çok sıcakkanlı bir insandır. Burada sıcak kelimesi mecaz anlamda kullanılmış. Çünkü yani insanın samimiliğinden.
Fatma, ikinci soruyu sen yapar mısın?
Tabii hocam. İşin içinde hiçbirinizin parmağı yok derken buradaki parmak kelimesi insan uzvu olan parmağı değil, mecaz anlamdaki parmağı kastettiği için mecaz bir kelime.
Evet. Üçüncü soruyu sen yapar mısın Ahmet?
<laughs> Çocuğun çok temiz bir kalbi vardı derken yani burada fiziksel bir temizlik değil de çocuğun iyi bir insan olduğunu söylemek için yapılmış bir ifadesel <laughs> anlam diye düşünüyorum.
Evet. Aynı sırayla devam edelim. Sude, sen yapar mısın?
Boş laflarla bizi avutmaya çalışıyordu. Boş laflar yine burada mecaz anlamda kullanılmış.
Evet.
Bu koyu arkadaşların biteceğini ummazdım kelimesindeki koyu sözcüğü mecaz anlamlı. Çünkü fiziksel yoğunluk değil, arkadaşlığın samimiyetinden bahsediyor.
Evet. Ahmet, sıra sende.
Altıydı değil mi hocam?
Evet.
Ha, çok renkli kıyafetleri bu gerçek anlamlı.
Evet.
Seni kırmalarına izin vermemelisin. Burada da yine mecaz anlamlı, yani burada incitmek anlamında kullanılmış.
Evet.
Oldukça sert bir üsluba sahiptir cümlesinde de sert kelimesi mecaz anlamlı. Çünkü burada fiziksel olan sertlikten bahsetmiyor.
Evet. Ahmet, sonuncusunu yapar mısın?
Ee, sol, sol kolumda uzun zamandır bir ağrı.
Heh,
Burada da koldan kasıt yine ilk gerçek anlamda aklımıza geliyor. Gerçek anlamlı hocam.
evet. Teşekkür ederim. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam, iyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Güle güle.
Görüşürüz hocam.